Evet dostlarım, herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda Bosch marka profesyonel GAS on beş P S, yani elektrikli süpürge. Ama bu elektrikli süpürgenin diğer elektrikli süpürgelerden bir farkı var. Sanayi tipi olması. Toz, toprak, pislik, her şeyi bununla vakum, yani çekim yapabiliyoruz dostlarım. Bunu Einhell marka bir tane kesme aleti almıştık. Onun için aldık. Onun hortumunu, e, buna bağlayarak şantiye ortamında toz, toprak, pisliğe boğulmadan temiz bir iş çıkartmak maksat. Bu bir ihtiyaç dostlarım. Bu ürünü birlikte kutu açılımını yapalım ve inceleyelim istedim. Umarım faydalı olur ve beğenirsiniz. Kutunun içini açtığımızda bütün parçaları öncelikle içinden çıkaralım, sonra inceleyelim. Evet, başka da bir şey kalmadı içinde. Evet dostlarım, şu anda şantiyeye getirdim. Hem, e, çalıştırmadan önce sizinle paylaşayım, hem de nasıl çalışıyor, ne iş yapıyor, biz niye bunu aldık, niye kullanmak istedik, bunu birlikte tecrübe edelim. Şimdi öncelikle torbasını falan taktım. Böyle pratik bir şekilde çıkıyor. Şöyle bir bunlardan göndermişler. İçinde on tane. Bu naylon, bildiğiniz hiçbir özelliği yok. Her yerden bulunabilir bir naylon. Bunu boş haznenin içerisine, bakın vakum yapacağı yer de zaten şurada delikli. Vakumu yapıp direkt içine dolacak. Hani bunu koymasan olur mu? Olur. Ama, e, hem toz pislik bunun içine biriksin. Torbayı değiştirmesi kolay olsun diye. Şöyle bir kanal yapmışlar. Poşeti şuradan geçiriyorsun abi. Evet, şöyle yapıyorsun. Sonra böyle kullanma kılavuzunda bu şekilde anlatıyor. Torbanın fazlalıkları dışarıda kalabilir. Bir de ikinci bir, e, torbamız var. Bu da burada. Hemen şunu sökelim. Burada bir de motorun filtresi var. Araba filtresi gibi. O da şöyle şu şekilde.
Filtreyi de çıkarıp e, çok pislendiği zaman güzelce temizleyip değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir kilidi var. Bu kilidini takıp bu torbayı da böyle geçiriyoruz. Şu anda kullanıma hazır. İyice geçirelim. Evet. Ürünün bir diğer özelliği de bakın burada bir tane minimum yüz volt, maksimum iki bin iki yüz watt, minimum konuşamadım. Burada minimum yüz watt, maksimum iki bin iki yüz watt değerinde çıkış veren bir monofaze prizimiz var. Sıfır kademesinde makinemiz bire aldığımızda, sol taraftaki artı bir kısmını aldığımızda bu prize makinemizi taktığımızda, makinemizin tetiğine bastığında süpürgemiz otomatik devreye girecek ve vakum işlemini gerçekleştirecek. Eğer bu tarafa alırsak direkt e, süpürme işlemine başlayacağız. Bu priz kullanmanıza gerek yok. Direkt sadece süpürgeyi kullanıyorsunuz ve yerdeki pislikleri temizliyorsunuz. Şimdi bir deneme yapalım. İlk defa birlikte çalıştıracağız. Bakalım nasıl bir çekim yapacak. Şöyle bir yaklaşık üç metre var mı? üç metre bir hortumu var. Hortumunu taktık. Şöyle kesme makinemizin süpürge girişine taktık arkadaşlar. Kesme makinemizin kablosunu da getirdik. Monofaze prizimizi taktık. Süpürgemizin kablosunu da getirelim. Enerji verelim.
Şu an bunun çekim işlemi sağ tarafta olduğu için direkt çekim işlemine başlamıştı. Şimdi biz sol taraftaki makineli kısmı aldık. Makinemiz çalıştığında süpürgemiz vakum etmeye başlayacak. Deneme yapalım. Zaten Tamam. E, şuraya bir buat düşünelim. Şuraya da bir kasa düşünelim. Şimdilik bir deneme yapalım. <clears throat> Makinenin tetiğine bastığımda vakum işleminin de gerçekleşmesi gerekecek. Bakalım. Makinemiz durdu. Vakumumuz da durdu. Ortada hiçbir toz yok, pislik yok. Bakın bildiğiniz normal oksijen almaya devam ediyoruz. Normalde maskesiz bu makineyi çalıştırmak veya gözlüksüz bu makineyi çalıştırmak mümkün değil dostlarım. Yani gerçekten şu makineye dört bin lira para verdik ama yani hem işin zevkini alacağız, hem akşam leş gibi olmayacağız, hem de ciğerlerimiz tertemiz bir ortamda çalışmış olacağız arkadaşlar. Bu Yutong'dan çıkan kimyasalları yutmak zorunda kalmayacağız. Ee, siz de bu işleri yapıyorsanız kesinlikle almanızı tavsiye edeceğim bir ürün arkadaşlar. Yani sağlığınız için, işinizin verimliliği için, temiz bir ortamda iş yapmak için e, güzel bir makine. Tekrar bir kesim yapalım. Mesela bakın burada çay içmişiz. Şeker falan var. Yani normalde bu makineyi çalıştırdığın ortamda durulmaz yani. Kesinlikle durulmaz. Bir daha deneyelim. Evet. Şimdi iki tane delik deldik. E, kesim yaptık. Ortada hiçbir toz duman yok. Şimdi makinenin içini merak ediyorum ben. Makinenin içini merak ediyorum. Bakalım ne kadar toz birikmiş. Bu kadar kesimde. Evet. Bu şekilde olmuş.
Şöyle. Şu kadar abi. Yani bu demek oluyor ki iki dairede bir bu torbayı değiştireceğiz. Bu da gerçekten mükemmel bir şey. Evet, bütün pislik gördüğünüz gibi burada. Normal elektrikli süpürge olur mu? Onu da denedik. Normal elektrikli süpürgeleri de e, evde kullandığımız normal elektrikli süpürgeyi taktığımızda e, çektiği tozu ya balkon kenarına, cam kenarına koyacaksınız. O süpürgeyi dışarıya pompalayacak o tozu. E, etrafta çevrede binalar varsa ve binalarda çamaşır falan asılmışsa bayanlar bittiniz, pompalıyla vururlar sizi oradan yani. Çalıştırmazlar, mümkün değil. O yüzden sanayi tipi makine kullanmakta fayda var. Bosch dostlarım. Ee, şimdi şantiyedeki özelliklerini gösterebileceğim özellikleri bu. Tozsuz bir şekilde çekim yapıyor. Makine çalıştığında vakum yapmaya başlıyor. Manuel olarak kullanmak isterseniz manuel olarak temizlik yapıyor. Hemen ona da bakalım manuel olarak. Mesela temizlik yapabilirsin abi. Fazla pislik çekmeyelim, motorumuz olmasın. Çekim gücü gayet iyi. Evet dostlarım, ürünü kullandık. Gördüğünüz gibi leş gibi oldu. Sanayi tipi süpürge makinesini alma sebebimizi ve ne amaçla kullandığımızı sizlere gösterip anlatmaya çalıştım uygulamalı olarak. Bu ürünün birkaç özelliği daha var. Örneğin şurada bir deliği var yine. Bu deliğe de hortumu taktığımız zaman çekme değil, vakum değil, üfleme işlemi yapıyor. O benim işime yaramıyor. Belki işine yarayan olur, fikir olur. Ee, yine burada ev süpürgesi gibi uzatma alüminyum hortumları var. Boruları var diyelim. Yine ucuna ortalığı süpürmek için yine şöyle ev tipi Hani süpürgeliğin kafası var. Tabii bunu sanayi tipi üretmişler. Böyle halıda gitmiyor da böyle fayansta veya işte ne bileyim daha kuru zeminlerde sürülmesi için tasarlanmış. Halıda gitmiyor yani şu uçlar. Su çekme özelliği de var. İçindeki filtre değiştirdiğiniz zaman motorun içerisine takılan filtreyi bununla değiştirdiğiniz zaman bu sefer de su çekiyor. Bildiğiniz kovanın içine daldırın. Suyu vakum yapın yani. Hiçbir şey olmuyor. Sanayi tipi. Cam çekebilirsiniz. Tuğla, kum, cam, kırık cam parçaları vesaire çekilebiliyor bu ürünle. Tekerleklerinde kilit bile var. Böyle ileri geri gitmesin diye. Evet. Benim e, işimi gördü mü? Gördü. Bir tek anlatmak istediğim konu var. Haznesi küçük. Yani bir dairede hemen hemen bir daireyi bile kesmeden, e, daireler üç artı bir, dört artı bir, bir daireyi bile kesmeden haznesi doluyor. Bir daireyi keserken en az iki defa hazneyi boşaltmamız gerekiyor. Bunu tecrübe edindik. Bunun bir tık büyüğü var. O da fiyatı çok yüksek. Neredeyse üç katı fiyatı vardı. Bu benim işimi görür diye tahmin ettim. Yani görüyor ama işte dediğim gibi haznesi ufak. Hani incelediğimiz kadarıyla sonuç olarak bunu söyleyebilirim. Genel anlamda güzel, şantiye ortamında kullanılacak, sanayi tipi veya iş yeri ortamında kullanılacak bir vakum ürünü. Yani vakum yapabilmek için güzel bir ürün. Evet dostlarım, umarım fikir olmuştur ve beğenmişsinizdir. Videoyu beğenerek, yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.